Henüz hayalindeki işe kavuşamayanlar, farklı bir kariyere adım atmak isteyenler, hangi okula gideceğine karar veremeyenler. Bu işte para var, iş garantili okulları, istihdam açığı olan sektörleri, ilginç kariyer imkanlarını ve kar getiren yatırım fırsatlarını araştırmaya devam ediyor. Konya'da Pancar Ekicileri Kooperatifleri Birliği tarafından hayvancılığın gelişmesi için kurulan ve yüzlerce çiftçiye para kazandıran Dana Bank projesi başarıya ulaştı. Üreticinin desteklenmesi ve sütünü çok daha iyi fiyata satabilmesi için kurulan Dana Bank'ın ardından Türkiye'nin en büyük üretici birliği olan Pankobir, hayvancılık için araştırma ve geliştirme yatırımlarına başladı. Türkiye'nin en büyük üretim çiftliklerinin kurulmasıyla birlikte son yılların kanayan yarası hayvancılık sektörünün yeniden ayağa kalkması için atılan adımlar başarıya ulaştı. Hatta yeni doğan binlerce buzağı Türkiye'deki büyükbaş hayvan sayısını kısa sürede ikiye katladı. Burası Konya'da bir banka, ancak bildiğimiz bankalara hiç de benzemiyor. Burası Dana Bank. Normalde bankalara paranızı yatırırsınız ve yıl sonunda faizinizin kazandırdığı parayı alırsınız. Buraya ise dananızı getiriyorsunuz ve bir yıl boyunca ürettiği sütün karşılığındaki parayı hesabınıza yatırıyorlar. Türkiye'de ilk kez hayvancılığın geliştirilmesi için Konya'da kurulan Dana Bank projesinden bugüne kadar binin üzerinde çiftçi faydalandı. Çiftliğe danalarını teslim eden hayvan yetiştiricileri hem süt hem de doğan buzağlardan çok daha fazla gelir elde etti. Dana Bank'ta hayvanlar toplu halde tutulduklarından hem bakım hem yem hem de veterinerlik masraflarından tasarruf sağlandı ve elde edilen kar yine üreticiye aktarıldı. Böylece Dana Bank sayesinde üretici sütünü çok daha iyi paraya tüketiciye ulaştırabildi. Konya'da hayvancılığın geliştirilmesi için yapılan yatırımlar sadece Dana Bank'la sınırlı değil. Burası Konya Pancar Ekicileri Birliği Kooperatifi ve burada hayvancılığın geliştirilmesi için araştırmalar yapılıyor. Mesela Türkiye'de hayvancılık hep kapalı alanlarda, yani ahırlarda yapılırdı. Ancak burada durum değişti. Eksi yirmi dört dereceye varan soğuklarda dahi açık alanda hayvancılık yapılabiliyor ve bu da üreticilere yüzde elliyi aşan oranlarda tasarruf sağlıyor.
Malumunuz hayvancılık ülkemizin son yıllarda kanayan yarasıydı. Ancak Türkiye'nin önde gelen kuruluşları bu sektöre el attı ve birçok sorun yavaş yavaş çözülmeye başlandı. Siz de hayvancılıkla ilgili önce araştırma, geliştirme faaliyetlerine başladınız ve bu kanayan yarayı bir nebze de olsun durdurmayı başardınız. Çok fazla projeniz var değil mi efendim hayvancılıkla ilgili?
Evet, evet. Ee, öncelikle yani biz bunu modaya uyarak hayvancılık yapıyor değiliz. Bizim temsil ettiğimiz kesim üretici kendisinin e, hayatını idame ettirmesi adına. Zaten hem merada hem ağılda hem ahırda e, ekmeğini aramak zorunda. İşte bizim yaptığımız iş tam olarak bir zorunluluğun sonucudur. Gelişmiş memleketlerin tamamına yakınında tarımsal gelirin çok büyük bir kısmı, yüzde seksenine yakını hayvancılıkla elde ediliyor. Kalanı bitkisel üretimden sağlanıyor. Bu bizde tam tersidir. Yani üreticinin gelirinin büyük bir kısmını üretici bitkisel üretimden karşılıyor, çeyreğine yakın kısmını hayvansal üretimden karşılıyor. Yani gelişmiş memleketlerin tersi bir durumla karşı karşıyayız. Buradan şu sonucu çıkarmak mümkün. Bizde de e, e, oran e, gelirin büyük bir kısmının hayvancılığa kayacağı bir aralığa doğru hareketlenmek zorunda. Şu anda tam olarak Türkiye'nin yaşadığı budur.
Sizin e, burada önemli bir rolünüz de var. Eğitim rolü üstleniyorsunuz değil mi? Yani birliğinizdeki e, üyelerinize eğitim veriyorsunuz. Sadece birliğiniz üyelerine değil, bu işten hayatını kazanan, ekmeğini yiyen e, insanlara eğitim veriyorsunuz. Bunun ilk noktası da sanıyorum bir Dana Bank projesiyle başladı değil mi? O, o, o fikir de size ait.
O biraz şöyle. O, o tabii tabii. O biraz şöyle, çok doğru bir tespit o. O prototipti, bir modeldi o.
Hı hı.
Çok da başarılı oldu. Onunla ümit ediyorum e, hayvan toplulaştırılmasının, yani e, optimal bir ölçeği, ölçekliliği yakalamak adına birer ikişer hayvana bakmak yerine üreticilerin güçlerini, imkanlarını bir araya getirerek işte e, toplu sağlık hizmetlerini, veterinerlik sağlık hizmetlerini daha uygun fiyatta alabilmesi, daha uygun fiyatlarla e, yem girdilerini temin etmesi, e, efendim e, özellikle süt sığırcılığında, sütün soğutulmasında, sütün daha üst fiyatlarla değer bulmasında vesaire gibi, buna ırk ıslahı da dahil birçok avantajı e, Ortak alanları kullanarak e, güç birliğiyle daha da başarılı hale getireceğini biz biliyoruz. Bunu gördük. İnşallah şu anda kurduğumuz dünyanın en büyük et ve süt entegre tesislerinin altyapısında kullanacağımız ki günlük biz orada dört bin iki yüz baş hayvan işleyeceğiz. Bu müthiş bir rakam.
dört bin iki yüz kesim demek.
Tabii ayrıca iki bin ton da süt işleyeceğiz. Dolayısıyla buna altyapı olacak e, bu hayvanın temininde söylediğim anlamda verimli hayvanlara kavuşacak bir altyapıyı da sağlamamız gerekiyor. Biz Brezilya'daki, Avusturya'daki, Avustralya'daki üreticiyle Hans'la Hasan'ı rekabet edecek şekle getireceğiz. Yani Hasan onlarla rekabet edebilecek.
Tabii hayvancılıkla ilgili tüm gelişmeler olumsuz değil, çok iyi adımlar da atılıyor. Geleceğe e, umutla bakmamız lazım değil mi? Özellikle de bu yeni doğan buzağları gördükten sonra.
Evet. Tabii bunlar geleceğimiz. Yani bu ülkenin geleceği. Şimdi Türkiye'nin iki bin yirmi üç vizyonunda kişi başına et tüketimini elli kilograma çıkarmak var. Yani mevcut tüketimini ikiye katlamak var. Dolayısıyla siz tüketimi ikiye katlayacaksanız her şeyden önce iki kat üretmek zorundasınız. iki bin yirmi üç vizyonunun gereğidir ki eğer bugün tükettiğimizin iki katı eti ve sütü tüketeceksek işte şu modern e, üretimde destek bulan, hazinenin desteklediği birçok kurum ve kuruluşun da elini taşın altına soktuğu süreçlerin yaşanmasına ihtiyaç var.
Özellikle modern üretim yapan bu tip e, büyük işletmelerin varlığı sayesinde geleceğe umutla bakabiliyoruz. Tabii e, bu tarz işletmeler arttıkça hayvancılık sektöründeki istihdam sayısı da artacak mı?
Kesinlikle. Yani e, sadece hayvansal üretimde istihdam ettiğimiz doğruca, doğrudan çalışanlarımız dışında ayrıca hayvansal üretimin bir diğer alt grubu olan bitkisel üretimdeki, üretimdeki istihdam da genişleyecektir. Dolayısıyla e, sadece hayvansal üretimde değil, bunun bitkisel üretim boyutundaki istihdam artıcı, ayrıca pazar ve kabiliyetlerinde de ciddi anlamda yeni istihdam alanları oluşacaktır.
Malumunuz programımızın adı Bu İşte Para Var. Tabii hayvancılıkta modern olarak yapıldığında, yeni teknolojiler kullanıldığında bu işte iyi paralar olacak mı?
Kesinlikle. Bakın bu işte buradan özellikle programınıza uygun, doğru da olan ifadeyi kullanmak istiyorum. Gıda geleceğin sektörü. Hayvancılık gıdanın temel dinamiği. Elbette zorlukları var ama yarınlarda kim var olacaksa bu sektörde parası da olacaktır. Evet, bu sektörde para var.
Konya'da hayvancılığın geliştirilmesi için pek çok araştırma, geliştirme çalışması yapılıyor. Bunlardan bir tanesi de açık alanda yapılan hayvancılık. Bunun Türkiye'ye artısı ne olacak efendim açık alan hayvancılığının?
Evet. En güzel sual bu. Yani Türkiye'de hayvansal üretim yapabilmek için ilk yatırım maliyetlerini biz çok yüksek tutuyoruz. Hatta bizim çocukluğumuzda e, hayvanların beslendiği alanda eğer bir açık yer varsa bir bez parçasıyla falan kapatırız. Aman hayvan üşür diye de tedbir alırdık.
Evet.
Şimdi unuttuğumuz bir şey var. Bunların hepsi zaten e, o hayattan, doğal hayattan geldiler. Bunların e, yapıları, e, kimyaları e, açık alana zaten müsaitlermiş. Bunu yeni öğrenmeye başladık. Dünya bunu keşfetmiş. Biz hayvancılık yaparken devasa ahırları inşa ediyoruz. Sonra buna ciddi anlamda maliyet ödüyoruz. İşletme giderlerinden daha ziyade işletmenin başlangıç giderlerini yüksek tutarak adeta sermaye darlığını baştan başlatmış oluyoruz. Bunun çözümünün e, özellikle Konya gibi bin yüz rakımında eksi yirmi beş santigrat dereceyi gören her türlü rüzgarın, karın tipinin, boranın olduğu bir ortamda işte burada gözüken rüzgar panelleriyle e, çok e, kaba, kaba bir tenteyle hayvanlar açık alanda kış şartlarını geçirdiler.
Denediniz bunu, araştırdınız.
İşte gördük, bu hayvanlar kıştan çıktı. Bu sene eksi yirmi beşi gördüler.
Zayiat var mı efendim?
Hiç yok. Çok da sağlıklılar.
Açık alan hayvancılığı ile birlikte ilk yatırımda yüzde elliden fazla tasarruf sağlanıyor değil mi?
Çok daha yüksek.
Çok daha yüksek.
Tabii ki.
Bu çiftçiye bir artı.
Hayvancılıkta para var. Ama bu şekilde daha çok para var.
Hayvancılıkta olmazsa olmaz bir konu yem değil mi efendim?
Evet.
Düne kadar e, kıymetini bilmiyor muyduk?
Evet. Kesinlikle öyle. Mesela şu geri planda gördüğümüz özellikle sap saman, e, vatandaşın patoz diye adlandırdığı atıkları biz bir kibrit yakıyor, kibrit çakıyor. E, arazinin daha kolay işlenmesi adına yok ediyorduk, heba ediyorduk.
Yakıyorduk.
E, yani artık bunların tamamı et ve süte dönüyor. Yakılmıyor. Bunlar et ve süt olarak soframıza taşınıyor.
E, enteresandır. Bugün e, yüz kilogram e, kaba yemin e, kırk kilogram arpa muadili olduğunu varsayarsak ne kadar büyük bir hazinenin de yakarak yok, yok ettiğimizi daha doğru fark etmiş oluruz. Bugün artık e, Konya'da vatandaş bunu yakmak, imha etmek yerine işte bu örnekte olduğu gibi e, gerek bizim çiftliklerimize transferinde, gerekse kendi hayvancılığında da kullanarak e, e, bu tür çok değerli organik maddelerin artık heba olmasının önüne geçmiş oluyor.
Türkiye'de hayvancılık artık çok modern tekniklerle yapılıyor. Üniversitelerden hocalar hem çiftçiyi hem de hayvan üreticilerini teker teker eğitiyor. Ar ge yatırımları ve modern tesislerin kurulmasıyla birlikte de milyarlarca dolarlık hacme sahip sektör eski günlerine yavaş yavaş dönüyor ve binlerce kişiye yeni istihdam alanları yaratılıyor. Bu işte para var. Birbirinden ilginç sektörleri araştırmaya devam edecek. Hoşça kalın.